Yanlış kişi neyse dur. Çıkacak o, dur. Gösterecek o kafayı. Kaos Flamingo. Tamam. Yanlışlıkla scope'u açtım. Ay. Gördün mü? Oo, gördün, duvar arkası. Çok iyi. Yemiyor ya. La oha lan, gel buraya. Herkese merhaba arkadaşlar. bir altı C S G O modu oynuyoruz. Kıble map'indeyiz. Ha şeyde herhalde, şurada. Yanlış kişi neyse dur. Çıkacak o, dur. Gösterecek o kafayı. Kaos Flamingo. Hadi be. Scope'u çok şey yaptım. Vallahi kırk ikiye beş gidiyoruz hocam. Mis gibi gidiyoruz. Bir rekor gelir mi ya? <laughs> Rekora yakın bir ee, kill gelebilir. Kill sayısı. Ya bu arada videoda şey yorumlarda gördüm. Ee, oyunun çok kasıyor falan demişsiniz. Vallahi yapacak bir şey yok. Niye kasıyor ben de bilmiyorum. Kasıyor işte, ne yapalım. Bazı yerlerde kasıyor, bazı yerlerde kasmıyor. Ben de anlamadım vallahi. Bu şey küfür etmişti o. Tamamdır. Aynen, takımlar değişti. Hadi bakalım. Bu arada ee, işte güncelleme geldi ve ee, bugün pazartesi şey de değişti. Ama sıralamada sıfırlandı, değişti değil. Sıfırlandı sıralamada. Ee, ben kastım işte bayağı. Bayağı bir dediğim çok fazla kasmadım ama kasıyorum işte. Ee, siz de videoma like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ee, beş yüz abone olmamıza sadece beş yüz abone olmamıza sadece iki, bir abone kaldı. Bir kişi daha abone olsun. beş yüz abone olacağız. Abi çok güzel. Hepinize te- çok teşekkür ederim. Adamın dibisiniz. Ele alır mıyız ya? Bak videoya girdim, oynayamıyorum ya. Şu olayı hiç sevmiyorum ya. Bu herkeste olan bir şey herhalde.
Videodan önce bir vuruş yapmışım bak tam adamın durduğu yerde. Hem A W P hem Deagle headshot, böyle tam şey iğne deliğinden vurur gibi. Öyle güzel vurdum ki var ya. Çok mükemmel vurdum ya. Bu arada Gold Nova üç oldum ben. Bayağı bir kastım. bin beş yüz kill. Şöyle bir smoke atayım. Yalnız biz öldük ha. Bak vuramadım ya. Onu satayım. Dur dur dur. Usta sen niye yemiyorsun? Helal, Kemo'yu öldürdüm, çok iyi. O ne yapıyor lan? Hocam dur ben şuraya bir geçeyim mi? Lan nereden? Her yerden sıkıyorlar. Oy. Al işte. S S C alacağım. S S C alacağım. Ya abi niye oynayamıyorum ya? Üf. S S C değil, tamam bunu alıyorum. Abi ben pusuyorum ya. O yukarı pusacağım ben. Camda çarpıp duruyor. Şuraya pusacağım ben, dur. Video çekiyorum, gider misin? Geliyorlar. Oo. Dur. Neredeler lan? Bunlar gittiler ya. Oraya gittiler gittiler. İnşallah burada kimse yok. Kur abi. Dur şu tarafa kur. Öldüm ya. Büyük ihtimalle ben öldüm de. Aynen. Ben öldüm öldüm. Ele alamam. Abi çok zor işte ya. Hakan abi de şimdi oynuyor ya. Biraz önce geldi oynayamıyor. Şuna bak, yediye sıfır gidiyor adam ya. Biraz önce geldi oynayamıyor adam. Videoya girince oynuyor. Abi şu olay sinir oluyorum ya. Öf. Aa, ona sıfır gidiyor adam. üç zaten şey aldı. Abi yok ya. Videoya girdik anasını satayım oynayamıyor.
Ezan okundu. Tamam sen de git. Ha bak B var ya. Atasever şimdi oyunda. Gelir birazdan o. İhtimalle buraya gelecek de. Burada kimse yok. Bir dakika. Şuraya flash atayım. Kemo. Yat aşağı. Lan hadi. Kur kur. Kim bu? Kim kaldı? Abi tamam. Hakan abi ölmüş. Montana ölmüş. Ha burada. Tamam. Yanlışlıkla scope'u açtım. Ay. Çok güzel döndürmedim meyimi. Neredeler lan? Atasever. Şimdi oyunda Allah ne oluyor? Ya burada daha bir sürü kişi var büyük ihtimalle. Hala orada dur. Hala dur orada. Ha adam be bir de öldürdü ya. Aga ben alıyorum bunu. Tamam mı? Ben bir kızım gerçek. Ya yürü git ya. Ataya verdik bombayı. elliye dokuz. altmış yetmiş olur mu ya? Tabi çıksa bir beşlik şu round'dan. Abi niye kimse gel? Bak scope'u kapattım ya, bir sürü kişi geldi. Bak ne dedim? Gördün mü? Oo, gördün, duvar arkası çok iyi. Mis. Duvar arkası yedi. Güzel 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 güzel. Bas abi bas, gaza geldim bas. Bas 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 bas. Usta ona da ölmeyin ya. Ya şurada biri var ya, bekle. Kesinlikle bak şurada biri var. Yokmuş. İki kimse yok. Abi bu ne, yirmi F P S alıyorum. Yere bakınca kaç alıyorum? Oğlum çok az F P S alıyorum lan. Vallahi bak. Aa buradan geliyor. Geliyor bak. Oha kaç kişi geliyorsunuz lan?
Of! Vuruşa bak. <laughs> Çok güzel döndürdüm be. Çok güzel döndürdüm, çok. Mis yani, cillop. Aa bak beş kill aldım, gördün mü? Her round beş kill alırsam bir doksan olur herhalde. Ben gene vur. Aa ben nereye sıkıyorum? O nereye gidiyor ya? Bir tane de bomba atayım bari, ne olur ne olmaz. Şuradan yese bir tane daha ne tatlı olur değil mi? Burada var mı adam? Bir dakika, burnum kaşındı. Hocam sen kimle kapışıyorsun ya? Bir öldüremediniz birbirinizi. Hadi be. Ha şu kadar ya. Yapacağın şu ya. Oy. Oy. Hocam dur. Lan. Zoot kim lan? Allah'ım ya abi, bittiği yere bak mermin. Oğlum bu niye yemiyor? Çık şuradan. Yat aşağı. Bu nerede? Bilgisayar ba- bağırıyor şu anda var ya. Acaba ooo bunlar yaşıyormuş. O zaman dur. Silah almam lazım. Ya ben alana kadar gidene kadar. Çok iyi, helal. Abi video on dakika olmuş. Ne ara oldu? Ben ne, ne yapayım bu videoyu? Kırpayım mı? Ne yapayım? Vallahi kırpsam mı bilemedim ya. Şey yaparım yani bazı yerlerini de. Sen yiyen olmaz mı yiyen? Böyle bıçak attı bak burada herhalde. Abi ben o adama vurmayacaktım, o adam öldü. Tamam. Bir A K alayım ben. Bu arada şeyi de göstereyim size ben Huntsman'ı. Ya o videoda gösteremedim ama. Ya bu Huntsman'ı bak, bu kırmızılı olan da ne bu? Bloodsport mu? Bloodhound. Ha bak bu da bayağı iyi. Ya nasıl ölmüyor ya? Allah Allah. Abi saçma ya. Ay ananı. O, o Hakan Montana mıydı cidden? Abi adam ölmedi ya. Ya buymuş ananı avradını ya. Şöyle bir A W P'mizi alalım ya.
Abi hemen nereden sıkıyor? Ben burayı keseceğim ya. Hiç aşağıyla alakadar olmayacağım. Hop. Chaos Flamingo. Bir kişi daha vardı orada. Dur bakayım. Ah be, eğimi döndüremedim ki. Hop sen de git. Guccaborop. Değişik değişik isimleriniz var anasını satayım. Aa nasıl yemedi ya? Ne, nereye yürüyorsun lan öyle? Abi oğlum bu nasıl bir sinek lan? Arı mı lan o? Yo sinek. Oğlum bu nasıl kara sinek? Ne kadar büyük ya o. Vay ay. Ay şeyde yukarıda. Hop. Ay yer mi la? Oy. O kadar yüksekte değil. Koş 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 koş. Come on come on. Aa burada adam var. Bıç. <laughs> Bıç attı. Şöyle Deagle'ımız şeyimiz var. Ben orada onu öldürecektim de neyse dedim hadi. At öldürsün bari. altmış dört yetmiş olur. yetmiş o var o var var. Olur yetmiş. Ama sıkma bak, adamları kaçırıyorsun işte. Balık gibi kaçacak şimdi onlar. Adamlar B'de mi lan yoksa? Aa yok yok buradalar lan. Göremiyorum. Adam mı lan o? Baba geçti bak. Lan nasıl yemiyor ya? La oha lan gel buraya. Hiç ses kastı da yok. Şey yaptı da yok. Ananı. Hadi be abi, nasıl gitmedi o E S ya? Ben buradan gideceğim ya. Ha bu arada bu skin bayağı sardı beni. Diğerini saldım. Bununla oynuyorum bayağıdır. Bayağı güzel, bunu da sevdim. Ee, elektro. Ben atayım belki bir yer. Dur siz bir girin hocam. Tamam mı? Aynen sen bir gir. Sonra ben geleyim. İnşallah ölmem ya. Abi burada adam var ya. Ya şaka mısın ya? Kasıyor oğlum, buraya gelince kasıyor lan. Harbi diyorum. Aldı bunlar, seslerimizi aldı. Levo. Ay e eğimime tüküreyim, eğimime. Eğimime tüküreyim, tamam mı? Bok gibi eğim tuttum F P S yüzünden.
S C alacağım. De karambit alayım. altmış yedi tamam yetmiş. Allah senin belanı vermesin şerefsiz. Ya ben bitiriyorum burada videoyu ya. yetmiş kill işte, ben yazarım kapağı yetmiş kill diye. Alırım ben üç turda yetmiş kill alırım, siz merak etmeyin. Rahat olun siz o konuda. Ee, umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Ben bunları bir eline vereyim. Videoyu bitireyim, bir ellerine vereceğim. F P S'im az, o yüzden öldüremiyorum. F P S'im bir çok olsun, bak nasıl öldüreceğim bunları. Ee, diğerki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.